Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Videoma gelmeden önce videomu beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bildiğiniz üzere evde değilim, izindeyim. Dünkü maçı seyrettim. Akşamlar hep videomu çekiyordum. Bugün müsait olmadığından dolayı sabah çekiyorum. Antalya diyecektim. Marmaris'teyim şu an. Sesler falan gelebilir. Rahatsız olmayın lütfen. Sesimi böylelikle duyurmaya çalışacağım size. Evet, bildiğiniz gibi maç 2-2 bitti Kayserispor'a karşı. İlk yarı geleceğim ilk öncelikle. İlk yarıda pek iyi bir Trabzonspor yoktu. İstediğimizi yapamadık. 12. dakikada zaten Savic sakatlanıp çıktı. Ondan önce bir penaltı pozisyonu vardı. Uğurcan harika bir şekilde çıkardı. Savic zaten sakatlandığından dolayı Trabzonspor istediğini yapamadı diye düşünüyorum. Defansif bölgede çok eksik kaldık. Tabii defansif bölgede Denswil'la Mendy çoğunlukla oynadı. Ama Denswil hani tamam dün gol attı. Sevindirdi bizi ama defansif açıdan aşırı derece çok kötü şeyler yapıyor. Kademe hataları yapıyor. Duracağı yeri bilmiyor. Kademeye girmiyor. Kendi adamını tutmuyor. Ondan Denswil yani gol attı ama Denswil yani ilk yarıda bizim en büyük zafiyetimizdi. Tabii arka arkada Denswil'da, ön tarafta da Dragos'tu. İlk yarıda Dragos'tan da hiç istediğimizi yapamadık. Tek forvet oynayamaz. Hep sürekli diyoruz bunu. Bildiğiniz üzere Dragos ön alanda yalnız kaldığında çok yalnız kalıyor ve de nerede duracağını bilmiyor. Üstelik defanstaki stoperleri, Kayserispor'un defanstaki stoperlerini yormuyor, boğuşmuyor. Ondan dolayı stoperler çok rahat hareket edebildiği için daha kolay çıkabiliyorduk Kayserispor. Abi örnek vereyim. Geçenki maçta Banza'ya bakın. Hani Banza'ya da Beşiktaş maçında çok fazla görmedik. Ama Beşiktaş'ın stoperlerini çok fazla yorduğundan dolayı onlar da hani oyun içine giremiyor. Stoperler oyuna giremedikten sonra bir takım daha rahat futbol oynayabiliyor yani. Ama sen stoperleri istediğin gibi hareket ettirirsen hani takım istediği gibi çıkar, istediği oyunu yapar, kontrada oynar, çabuk da çıkar. Ha, bu benim hani ilk yarıda gözüme çarpan olaylardan bir tanesi. Ve tabii ilk yarıda sol taraftan Orşiç'ten hiç çıkamadık. Sadece sağ taraf Cihan'dan çıkabildik. Sağ kanadı iyi kullandık. Sol tarafı hiç kullanamadık. Hani zaten ben de ilk yarıda düşündüydüm. Hani Oršić çıkarsa şaşırmam diye. Oršić çıktı ilk yarı. Onun yerine ikinci yarıda Nwakaeme girdi. Bence çok yerinde bir hamle oldu ikinci yarıda. Çünkü hoca hem Nwakaeme'yi hem Poyraz'ı oyuna kattı. Hani bu da güzel bir olay diye bana söyleyebilirim. Çünkü bildiğiniz gibi hoca çoğunlukla Abdullah Avcı'ya gene değineceğim. Gençlere şans vermiyordu. Poyraz'ı oyuna kattı. Ama bazen de ben Avcı'ya hak verebiliyorum çünkü Poyraz'a girdi. İkinci yarıda pek varlık gösteremedi maalesef. Ama denemesi bile güzeldi. Hani belki bir Umut Bozok tercihi de olabilirdi ama bildiğiniz üzere Umut Bozok da biraz problemi gittiği için olmadı diye düşünüyorum. Evet, Poyraz Orsic'in yerine girdi. Nwakaeme de Bardi'nin yerine girdiydi. Bardi bence ilk yarıda çok fena kötü bir futbol sergilemedi. Ama tabii hoca 1-0 arkada olduğundan dolayı direkt hamlesini yaptı ve hani ofansif ısıran bir Trabzonspor göstermeye çalıştı en azından. Yani hani dünkü oyunda negatif şeyler çok var. Pozitif olanları var. Hani şimdi biraz negatiflerini anlatıyorum ama pozitif olan Şenol Güneş'in yani Trabzonspor'da hani Trabzonspor kimliğini oynatmaya çalışması bence diye düşünüyorum. Çünkü yani biz hani ara ara hani istediğimiz Trabzonspor'u görebiliyoruz. Hani o sevindirici. Ama oyun kalitesine gelirsek, oyuncu kalitesine gelirsek konuşulacak şeyler var. Onları da birazdan değerlendireceğim. İkinci yarıda maalesef 2-0'ı yedikten sonra tamamen moralimiz bozuldu. Yani gardımız tamamen düştü diyebilirim. Yani atak yapmaya çalışıyorduk ama ciddi ataklar değildi. Ön alanda istediğimiz hani kombinasyonları, kanatları, ne bileyim uzaktan şut atmayı, ne bileyim pas atarak içeri girmeyi denemeye çalıştık ama maalesef hiçbir türlü başarılı olamadık. Ta ki tabii 88. dakikaya gelene kadar Kayserispor'un oyuncusu kırmızı kartı yedikten sonra bir ateşlenme oldu takımımızda. O ateşlenmeden sonra 2-1'i bulup ve sonunda 97. dakikada Stefano'nun golüyle 2-2 bulup maç beraber bitti. Yani 5-6 dakika daha oynansaydı bence 3-2'de bulabilirdik. Yani öyle hani bir bu Trabzon kimliği var ya, hani o ateşleme, hani arkaya düştük, gol atmamız lazım. Kendi taraftarımızın önünde oynuyoruz. Hani yenmemiz gerektiği kimliğini biraz yakaladık. Bunu Abdullah Avcı'dan hep sürekli yakalayamıyorduk. Arkaya düştüğümüzde hep yan pas, geri pas. Bu gene oluyordu ama bak bu zaten hep böyle devam etmesi lazım. Sen direkt hemen kaleye gidemezsin. Direkt hemen kaleye gidersen top kaybı da çok çabuk olur. Yani bazen ara ara böyle paslar olması gerektiğini düşünüyorum. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Yani büyük takımlara baktığında bile Real Madrid, Manchester City, Barcelona, Bayern München onlar da yani arkada top yapıyor bazen. Yani yapıyor böyle hani orada bir tane delik oluyor. O deliğe doğru yönelmesi gerekiyor. Hani bir açık görüyor, oraya doğru gitmeye çalışıyor takım. Ondan yani ama çok güzel bir ofensif şekilde atak yaptık. Yani bu çok iyiydi. Tabii 10 adamdan sonra oldu bu. Daha hani 11-11 olması olduğunda gerektiğini düşünüyorum. Ama işte 10 adamdan sonra oldu. Yapacak bir şey yok. İlk yarı, ikinci yarıyı böyle değerlendirdim. Hani Eksiklerimiz çok. Hani diyeceksiniz bana ne eksiği? O kadar transfer yaptık. Evet, o kadar transfer yaptık. Hani 15 oyuncuya transfer yaptık ama hangi oyunculardan verim alabildik yani? Hani şimdi ben buraya not almadım yani. Kimseyi de hiçbir tane oyuncuyu eleştirmek istemiyorum. Ama aldığımız oyuncular tamamen fiyasko oyuncular ya. Hani geçen sezon bir takım oluşturduk. Ne bileyim 6, 7, 8 tane banko oyuncular. Hani kemikten oluşan oyuncular. Bunların üstüne birkaç tane daha oyuncu eklememiz gerektiğini düşünüyordum. Ama maalesef aldığımız oyuncular o kadar rezil oyuncular ki, o kadar kötü oyuncular ki. Hani ben şimdi bunu düşünüyorum. Bu oyuncuları da yollamak var. Adamlar 3 senelik mukavele imzalıyor. İyi de para alıyor. Trabzonspor'dan gitmeyecek. Yani bir sürü başımıza dert aldık ya. Yani bu Abdullah Avcı bize var ya tamamen bitirdi. Ben size söyleyeyim. Tamamen bitirdi. Üstelik ben de bu soruyu da kendime soruyorum. Sen hani Trabzonspor'un başındasın başkan olarak 15 tane transfer yaptın. Hiç mi araştırma yapmazsın? Hiç mi demesin hocam bu iyi mi? Tamam istiyorsun da bu kadar fazla oyuncu almayalım. Hani ben bile hani bir oyuncu analizini yaptığımda, size sunduğumda YouTube'dan seyrediyorum, bakıyorum. İyi mi? Bizim takıma yararlı olur mu? Mesela Dragos, ben Dragos Antep'teyken bize geleceğin haberi olduğunda ben size dediydim yani direkt forvet Trabzonspor'un hiç hayatta olamaz. O zaman sağ açık da oynayabilir falan dememiştim ama bizim direkt forvetimiz olamaz. Olursa çift forvetten olur diye hep sürekli söylüyordum yani. Hani o arada Gaziantep'in maçlarına baktıydım. Ben yani amatör şeklinde bunu anlayabiliyorsam hani profesyonel şeklinde bu insanlar anlaması lazım. Tabii o adam orada başkan. Başkanın tabii başka görevleri var. Ama hani bir başkan da futbolu bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Anlamasını gerektiğini düşünüyorum. Başkanın yani bence çok hatası var diye söyleyebilirim. Oyuncu değerlendirmesine geleceğim. Kalede Uğurcan'la başlayacağım. Hani Uğurcan bugün dün iki tane gol yedi. Penaltı pozisyonunda dedim ki bana yani %100 tutamayacak. Bildiğiniz üzere St. Gallen maçında da çok kötü penaltı performansı gösterdiydi. Biraz çalışmasını yaptı diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi bir şekilde o köşeye atladı ve topu çıkardı. Orada çok güzel çıkardı. 2 tane gol yedi. Ama bence Uğurcan çok güzel müdahaleleri var. Yani gerçekten Uğurcan performansını çok beğeniyorum. Uğurcan böyle devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Stoperde Sabit'in Denswil. Savic zaten sakatlandı. Savic'i değerlendiremeyeceğim. Ama Sabit'in sakatlanması da bence büyük problem. Arka deresini tutuyordu. Arka deresi koşarken attı. Hani bu çok kötü olduğunu düşünüyorum. Yani ben en az 6 ile 8 hafta bizim aramızda olmayacağını düşünüyorum.
Ondan sonra ona birazdan geleceğim. Denswil var. Denswil, dediğim gibi Denswil'ın zaten ilk golde büyük hatası var. Yani Denswil'ı ben hiç beğenmiyorum, hiç yakıştıramıyorum. Onun yerine gerçekten başka bir oyuncu bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Bak Denswil mesela gol pozisyonunda çok iyi vurdu yani. Hani Denswil'ın pozisyonu stoper değil diye düşünüyorum. Başka bir pozisyon oynaması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu pozisyonlarda da yeterince iyi olmadığından dolayı stopere kaydı. Hani Denswil de yani akıllı bir futbolcu bence. Hani Denswil'ı hiç beğenmedim. Eren Elmalı'la Malheiro. Malheiro'yu hiç beğenmedim bu maç. Malheiro gerçekten kötüydü. Malheiro farkında mısınız bilmiyorum ama ara ara çok iyi oynuyor. Ara ara kötü oynuyor. Hani bilmiyorum, hani oyuna giremiyor sanki. Malheiro'yu beğenmedim. Eren Elmalı fena değildi ama ilk yarıda Orsic'le beraber pek olumlu şeyler yapmadığını düşünüyorum. Hani uyum sağlamadığını düşünüyorum. Sanki Brasic'le Orsic daha iyi anlaşıyordu. Çünkü Eren'le anlaşamadığından dolayı Orsic de çok kötüydü ilk yarıda. Hatta zaten Abdullah Avcı dedim, Şenol Güneş çıkardı. Nwakaeme'yi aldı. Hani Eren Elmalı fena değildi. Ama sanki bir uyum sorunu var diye düşünüyorum Orsic'le beraber. Tabii önlerinde Okay'la Mendy. Mendy zaten çok çabuk şekilde hani 12'den sonra defansa çekildi. Defansa çekildikten sonra Mendy'yi beğendim. Güzel işler yaptı. Bak Mendy de defans değil ama bize defansta Mendy'yi görmek istemiyoruz. Çünkü Mendy orta sahada da çok iyi. Orada oyun oynuyor daha iyi olacak. Ama sürekli böyle defansa çekilden dolayı adam da yani hep bir orada bir orada oynadığından dolayı hani o da tam oyuna giremediğini düşünüyorum. Okay çok iyiydi. Tabii Okay'ı da hoca değiştirdi. Okay'ı beğeniyordum ama tabii önceki maçlara baktığımız zaman Okay'ın bazı harikalar yarattığı pozisyonlar vardı. Onları fazla göremedik ama Okay bence iyiydi. Cihan Çanak sağ tarafta. Cihan Çanak iyiydi. Ben ilk yarı çok çok beğendim. İkinci yarıda pek göremedik Cihan Çanak'ı. Çünkü ikinci yarıda daha fazla sol taraftan çıkmaya çalıştık. Cihan Çanak iyiydi. Tabii orada bir son dakikalarda böyle kafa vuruşu falan vardı. Çok kötü bir kafa vuruşu. Ama onun çocuğun da boyu küçük boy, yani onun kalitesi kafa vuruşu değil. Aklında belki başka bir şeyler vardı. Belki pas vardı. Ya da ne bileyim böyle sert vurmak vardı. Orada bir tempoyu ayarlayamadı. Zamanı ayarlayamadı. Ben Cihan Çanak'ı beğendim. Tabii Cihan Çanak 10 numara pozisyonunda daha fazla beğeniyorduk. Sağ açıkta fena değildi. Orsic'e geleceğim. Orsic zaten ilk yarıda dediğim gibi pek iyi değildi. Pek beğenmedim. Hani bana katılıyor musunuz bilmiyorum. Hani Orsic tabii bir Rapid Wien maçında iyiydi. St. Gallen maçında da fena değildi. Ama şimdi de Orsic'te bayağı bir performans düşüklüğü görebiliyoruz. Hani bilmiyorum yani sol açıkta. Tabii ona da birazdan geleceğim. Nwakaeme'ye de birazdan geleceğim. Dragos forvette. Dragos çok kötüydü. Hani zaten taraftarlardan bayağı bir protesto vardı ona karşı. Anlayabiliyorum çünkü Ön bölgede zaten bir adamız. Arkaya doğru düşüyor. Ön bölgede hiç kimse olmuyor. Stoperler dediğim gibi istediğini yapıyor. Kimseyi tutmuyor. Daha rahat oynayabiliyor. Bir stoper öne kayıyor. Orta sahaya yardım ediyor. Çünkü zaten kimse yok. Dragos hani iyi bir futbolcu olabilir ama forveti nasıl oynayacağını bilmiyor. Çok arkaya düşüyor. Top kaybı yapıyor. Topu alıyor. Lüzumsuz bir şekilde topu ileri gitmeye çalışıyor. Bunlar yani lüzumsuz şeyler. Dragos'u hiç beğenmedim. Hani Dragos hani iki forvet gibi olarak oynayabilir ama tek forvet olarak oynayamaz. Dragos'u hiç beğenmedim. İlk 11'e böyle değerlendirdim. Şimdi yedeklere geleceğim. Ozan Tufan 14. dakikada Savic'in yerine girdi. 6-8 gibi oynadı. Ben böyle gözlemledim. Katılır mısınız bilmiyorum. Hatta bazen de ona doğru da kaydığını gördük. Ozan Tufan'ı pek görmedik. İstekliydi. Onu görebildim ama yeterince iyi değildi. Yani Ozan Tufan'ı pek beğenmedim. Hani bir az kalsın bir 90 dakika oynadı çünkü 10 dakikada uzadı maç. Yani Ozan Tufan'ı pek beğenmedim. Böyle değerlendirdim. Poyraz'a geleceğim. 46'da girdi. Bardi'nin yerine. Tabii forvet olarak. Ben hani sürekli söylüyorum, ben gençlerden yanayım. Gençlerin oynamasından yanayım. Ama bak mesela bir Cihan'la Poyraz'ı kıyaslarsam Cihan çok daha hazır duruyor. Poyraz hani fena bir futbolcu değil ama biraz zaman ihtiyacı var. Şimdi diyeceğim onu kiralasak daha iyi olur muydu? Buna emin değilim. Çünkü çok oyuncular kiralıyoruz. Ondan sonra geri dönüşleri kötü oluyor ya da kiraladığımız takımlarda oynayamıyorlar. Belki böyle daha iyi olacak ama 45 biraz erken oldu. Onun yerine Umut Bozok girseydi bence daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Poyraz'ı böyle değerlendirdim. Nwakaeme'ye geleceğim. Nwakaeme yani ikinci yarının yıldız oyuncusu diyebilirdim. Hani o da hani biraz farkında. Taraftarların biraz ondan daha fazla performans, daha iyi performans beklediğini düşünüyorum. O da öyle düşündüğünü düşünüyorum. Ondan biraz bir çabalama görebildik Nwakaeme'de. Yani Nwakaeme'yi çok beğendim. Bunu bekliyorduk. Çok iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Lundstram'a geçeceğim. Lundstram 65'te Okay Yokuşlu'nun yerine girdi. Hani Lundstram elinden geleni yapıyor ama Lundstram'la Okay'ı karşılaştıramam. Çünkü Okay çok çok daha iyi. Çok başka bir seviye. Yani Lundstram da böyle bir futbolcu. Yani aldık bir futbolcuyu. Ne olacak, ne edecek bilmiyorum. Hani Ozan Tufan da aynı ona bakarsak. Hani Lundstram yani sınıfta kaldı diye söyleyebilirim. Umut Bozok'a geleceğim. Umut Bozok yani 81'de girdi. Golünü attı. İkinciyi de atıyordu. Kaleciden döndü. Umut Bozok felaket iyiydi. Çok beğendim. Hani gerçekten yani Dragos'un yerine Umut Bozok oynasa daha iyi olur yani. Tabii dahaki hafta Banza ilk 11'de oynayacak ama ikinci bir forvet atacaksak Umut Bozok olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Umut Bozok çok istekliydi, çok iyiydi diye düşünüyorum. Oyuncuları böyle değerlendirdim.
Tabii şimdi bakıyorum Orsic'le devam ettik. Trezeguet'i yolladık. Hep söylüyorum ama bak Trezeguet'i küstürdük. Taraftarlar da küstürdü. Çünkü sürekli ondan çok yüksek seviyede performans bekliyor. Hani Orsic görüyorsunuz istediğimizi veremiyor. Nwakaeme fena değildi bugün ama o da bir ara ara veremedi. Yani bir maç bugün vardı, belki bir dahaki maç yok. Yani çok kızıyorum böyle şeylere. Başkana da çok kızıyorum. Hani çok kötü bir şekilde takımı yönetiyorlar. Hani Abdullah Avcı gitti, ondan kurtulduk. Ama içimden böyle bir istiyor ki başkan da gitse çok iyi olacak. Yani çünkü geldiğinden beri hani hiç olumlu bir şeyler görmüyorum. Finansal açıdan görebiliyorum. Ama yani futbol finansal açı sadece finansal açı değil. Tabii önemli bir faktör. Ama sahada hani istediğimizi yapamıyorsak, 3 puan alamıyorsak, üst sıralara zorlayamıyorsak hani bence o da durmanın anlamı yok. Yani başkan gerçekten yani kendine bir şekil düzen vermen gerekiyor. Kendini bir sorgulaman gerekiyor ya da gitmen gerektiğini düşünüyorum. Hani böyle bir düşüncem var. Marmaris'ten böyle bir video yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Tekrar diyelim yorum yazmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Hafta sonu gene tekrar görüşeceğiz. Herkese hoşça kalın. İyi günler dilerim.